Trendyol Süper Lig'de iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu tamamlandı. Beşiktaş otuz sekiz haftada oynadığı otuz altı maçta on yedi galibiyet, on bir beraberlik ve sekiz yenilgi sonucu sezonu altmış iki puanla dördüncü sırada tamamladı. Rakip ağları elli dokuz kez sarsan siyah beyazlı takım filelerinde ise otuz altı gole engel olamadı. Süper Lig'de geçtiğimiz sezonu derbi galibiyeti alamadan kapatan Beşiktaş bu sezonsa tam tersine başarılı bir performans sergiledi. Siyah beyazlılar Fenerbahçe'yi her iki maçta da bir sıfırlık skorlarla mağlup etti. Beşiktaş Galatasaray'a ise deplasmanda iki bir kaybederken sahada rakibini aynı skorla yenmeyi başardı. Sezonun şampiyonu olan Galatasaray ise ilk mağlubiyetini Beşiktaş karşısında almış oldu. Bu sonuçlarla Kartal oynadığı dört derbiden üç galibiyet çıkarmayı başardı. Beşiktaş aynı zamanda iki bin dört iki bin beş sezonunun ardından Fenerbahçe ile Süper Lig'de oynadığı iki maçı da kazanarak yirmi yıl sonra bir ilki başardı. Beşiktaş bu sezonki Avrupa macerasına Avrupa Ligi playoff etabından başladı. Bu turda İsviçre ekibi Lugano ile eşleşen Kara Kartal dış sahada üç üç berabere kaldığı rakibini evinde beş birlik skorla geçerek Avrupa Ligi lig aşamasına adını yazdırdı. Siyah beyazlılar söz konusu süreçte konuk olduğu Ajax'a dört sıfır, Bodo Glimt'e iki bir ve Twente'ye bir sıfır, Tüpraş Stadyumunda Eintracht Frankfurt'a ise üç bir yenildi. Beşiktaş güvenlik sebepleri nedeniyle Macaristan'da oynadığı Maccabi Tel Aviv'e de üç bir kaybetti. Siyah beyazlı takım evinde Malmö'yü iki bir, ligin güçlü takımlarından Atletik Bilbao'yu ise dört bir mağlup etti. Beşiktaş Fransa deplasmanında Lyon'a karşı elde ettiği bir sıfırlık galibiyetle de dikkat çekti. Beşiktaş otuz altı takımın bulunduğu lig aşamasını dokuz puanla yirmi sekizinci sırada bitirdi. Kara Kartal'ın sezon boyunca ligde attığı elli dokuz gol on dört farklı futbolcudan geldi. Siyah beyazlıların ligdeki en skorer ismi on beş golle Ciro Immobile oldu. Immobile'yi on iki golle Rafa Silva takip etti. Gedson Fernandes yedi, Joao Mario beş, Ernest Muçi de dört defa fileleri sarstı. Semih Kılıçsoy'la Rashica üçer kez gol sevinci yaşarken Mustafa Hekimoğlu iki, Emirhan Topçu, Chamberlain, Gabriel Paulista, Al-Musrati, Ndour ve Keny Arroyo da birer gol kaydetti. Tüm kulvarlarda ise on dokuz golle zirvede yer alan isim yine Immobile oldu. Rafa on sekiz kez ağları havalandırırken Gedson da on iki golle takımına katkı sağladı.
Siyah beyazlılarda hem ligde hem de Avrupa Ligi ve Türkiye Kupası dahil olmak üzere tüm alanlarda en çok süre alan futbolcu Rafa Silva'ydı. Portekizli oyuncu Süper Lig'de otuz beş karşılaşmada üç bin doksan altı dakika sahada yer aldı. Rafa'yı otuz dört mücadelede üç bin altmış dakikayla Mert Günok takip etti. Gedson Fernandes de otuz dört maçta iki bin dokuz yüz elli iki dakika siyah beyazlı formayı terletti. Beşiktaş'ın mücadele ettiği tüm alanları dahil ettiğimizde de ilk sıradaki oyuncu kırk dokuz müsabakada dört bin iki yüz yetmiş yedi dakikayla yine Rafa Silva oldu. Gedson kırk dokuz maçta dört bin iki yüz yirmi üç dakikayla ikinci basamakta bulunurken Arthur Masuaku kırk sekiz karşılaşmada üç bin dokuz yüz doksan bir dakikayla üçüncü sırada yer aldı. Beşiktaş'ın iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonundaki tesellisi ise Süper Kupa oldu. Kartal sezon başında geçtiğimiz sezonun Türkiye Kupası şampiyonu unvanıyla Süper Lig şampiyonu Galatasaray'la mücadele etti. Siyah beyazlı ekip Atatürk Olimpiyat Stadyumunda oynanan maçı beş sıfır kazanarak kupanın sahibi oldu. Sezona Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde başlayan Beşiktaş, Hollandalı teknik adamla on ikisi Süper Lig, yedisi de UEFA Avrupa Ligi eleme ve grup aşaması ve bir de Süper Kupa olmak üzere yirmi maça çıktı. Bronckhorst Avrupa'da yedi mücadelede üç galibiyet, bir beraberlik ve üç mağlubiyet yaşarken ligde ise altı galibiyet, üç mağlubiyet ve üç beraberlik aldı. Van Bronckhorst'un ardından teknik ekipte yer alan teknik sorumlu Serdar Topraktepe takımın başına geçti. Süper Lig'de yedi müsabakada iki galibiyet, dört beraberlik, bir mağlubiyet yaşayan Topraktepe, Avrupa Ligi'ndeki tek maçında Bodo Glimt'e iki bir kaybetti. Türkiye Kupası'nda ise Sivasspor mücadelesinden bir sıfır galip ayrıldı. Van Bronckhorst'la yolların ayrılmasının ardından takım Norveçli teknik adam Ole Gunnar Solskjaer'e emanet edildi. Kartal sezonu elli iki yaşındaki teknik adamla tamamladı. Ligde on yedi müsabakaya çıkan Solskjaer idaresindeki Beşiktaş dokuz galibiyet, dört mağlubiyet ve dört beraberlik aldı. Avrupa Ligi'nde iki maçta bir galibiyet, bir yenilgi yaşayan Ole Gunnar Solskjaer'in takımı Türkiye Kupası'nda da üç karşılaşmadan bir galibiyet, bir mağlubiyetle ayrıldı. Beşiktaş'ta geçtiğimiz sezon olduğu gibi bu sezona da yönetim değişiklikleri ve seçimler damga vurdu. Dönemin başkanı Hasan Arat'ın istifa kararı almasının ardından ikinci başkan Hüseyin Yücel başkanlık koltuğuna oturdu. Yücel de kulübün önünü açmak için olağanüstü seçimli genel kurul kararı aldı. yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleşen seçimde Hüseyin Yücel ve Serdal Adalı yarıştı. Adalı sekiz bin dokuz yüz bir oy alarak siyah beyazlı kulübün yeni başkanı oldu. Beşiktaş camiası on bir Mayıs iki bin yirmi beş Pazar günü ise olağan seçimli genel kurul yaşadı. Bu kez mevcut başkan Serdal Adalı ile Gürkan Aksoy aday oldu. Adalı rakibine büyük bir fark atarak dört bin altı yüz kırk sekiz oyla üç yıllığına yeniden başkan seçildi.
Kartal önümüzdeki sezon Avrupa Ligi'ne ikinci eleme turundan başlayacak. Siyah beyazlılar bu turda başarılı olması halinde önce üçüncü eleme turu ve ardından da playoff'lara ismini yazdıracak. Beşiktaş tüm aşamaları kayıpsız geçerse de UEFA Avrupa Ligi lig aşamasında mücadele etmeye hak kazanacak. Kara Kartal playoff'ta elenmesi durumunda Konferans Ligi lig aşamasında yoluna devam edecek. Siyah beyazlı takım ikinci veya üçüncü eleme turlarında başarısız olursa Avrupa kupalarına erken veda edecek.